Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Shotcut video düzenleme programımızda kare atlatma özelliğimizden, efektimizden bahsedeceğim daha doğrusu. Bunun için timeline'ımıza iki tane video ekledim. Burada bizim normal videomuz var. Ee, bu filtremizi uygulamak için şuradaki artı ikonuna tıklıyorum. İsterseniz bu bölümde, isterseniz video sekmesinde arayabilirsiniz. Burada bizim e, arama bölümüne kare atlat olarak yazarsak şu şekilde bizim efektimiz geliyor. Efektimizin şöyle bir özelliği var. E, istediğiniz kadar kare atlatabiliyorsunuz. Yani sıfırdan altmışa kadar e, bir saniyede gideceği kareyi atlatabiliyorsunuz. Yani şöyle yapacak olursak önce videomuzu izleyelim. Videomuz bu şekilde kare kare gidiyor. Yani beş kare altı kare atlayarak gittiği için bir kesinti oluyor. Buna kronometre ekleyerek belli saniyede belli işler yapmasını sağlayabilirsiniz. Yani şuraya geldiğinde de şöyle aşağı doğru gitmesini sağlayabilirsiniz. Şöyle izleyecek olursak gördüğünüz gibi videomuz kare kare gidiyor. Burada daha bir az kareyle atlatma yapıyor. Bu videomuz e, tek başına pek bir efekt etkisi yok gibi gözükse de şöyle e, tekrardan başa geldiğimizde zaman akışı bölümünde buna bir efekt daha ekleyerek e, önceki bölümümüzde asabi efektini kullanarak şöyle sallanmasını sağlayabiliriz. Şu şekilde izlediğimiz zaman gördüğünüz gibi videomuzu sarsıntıyla atlatıyor. Yani bunları kullanarak, yani farklı efektleri birbiriyle ekleyerek farklı görüntüler elde edebilirsiniz. Ee, bir sarsıntıyla gidiyor. Ee, diğer efektlerimizi kullanabilirsiniz. Ee, mesela başka neyi kullanabilirsiniz bununla? Şu şekilde videomuzun renklerini değiştirebiliriz. Burada bizim dalgalı çarpıtma var. Mesela şu şekilde eklediğimiz zaman şöyle hem kare atlatıp hem de bir e, çarpıtma yapabilirsiniz. Yani değişik şeyleri uygulayabilirsiniz. Bunları dediğim gibi e, tek başına pek bir etkisi yok gözükse de birden fazla videoyla, e, daha doğrusu efektle kullandığınız zaman e, çok güzel şeyler ortaya çıkabiliyor. Bunlar küçük efektler, büyük efektlere yardımcı olan efektlerimiz. Kullanım mantığı bu şekilde. Hazır ayar zaten yok. İsterseniz siz kendinize göre bir hazır ayar ekleyebilirsiniz. Mesela buradaki kare sayısını artırıp bunlara isim vererek farklı efektler, daha doğrusu farklı hazır ayarlar kullanabilirsiniz. Kullanım mantığı bu şekilde. Videonuza kare atlatmak isterseniz, yani bir durağan geçiş eklemek isterseniz bunu kullanabiliyorsunuz. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.